Videoya geçmeden önce, bu ibret dolu kıssayı daha çok kişiye ulaştırmak için lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlara "Sübhanallah" yazmayı unutmayın. Büyük gün geldiğinde, Azrail, ASS, yeryüzüne iblisin canını almaya indi. Melun şeytan, o anki dehşette ne yapacağını şaşırdı. Azrail'den kaçmak için önce yerin altına girdi. Ama Azrail peşini bırakmadı. Şeytan yerin altından kaçmaya çalıştı, ne fayda. Kurtulamayacağını anlayınca, bu kez çareyi gökyüzünde aradı. Hızla yükseldi, semalarda bir çıkış yolu bulmaya çalıştı. Ama Azrail'in takibi gökyüzünde de devam etti. Peşini bırakmayan Azrail'den kaçamayacağını anlayınca, son bir umutla denizlerin dibine daldı. Tam o sırada, Azrail, ASS, Rabbine yöneldi. Aldığı emirle, cehennem bekçisi Malik'e giderek 70.000 cehennem köpeği istedi. Köpekler, şeytanın peşine salındı ama yine de onu bulamadılar. Azrail, ASS tekrar Rabbine döndü. Gelen emirle, bu kez cehennemden tam 70.000 köpek daha alarak şeytanı aramaya başladı. Nafile. Şeytan, yakalanmaktan yine kurtulmuştu. Son bir kez daha Rabbül İlemine iltica etti. Üçüncü kez gelen emirle, cehennemden bir 70.000 köpek daha çıkarıldı ve şeytanın peşine salındı. Artık şeytanın kaçacak hiçbir yeri kalmamıştı. Son çare olarak, kendini Hazreti İdem'in, ASS, mezarına attı ve yüzü koyun, secde edercesine mezarın üzerine kapandı. Tam o anda, köpekler üzerine üşüştü ve Azrail yetişti. Azrail, ASS, şeytanın Hazreti İdem'in, ASS, mezarına kapanmış olduğunu görünce, şaşkınlıkla şöyle dedi: Ey melun! Allah emrettiği zaman secde etmedin de şimdi mi secde ediyorsun? Şeytanın cevabı herkesi hayrete düşürecek cinstendi: Hayır. Ben şimdi secde etmiyorum. Ben ne zaman, nerede secde ettim ki? Azrail, ASS, işte bak. Başını İdem'in mezarına koymuş secde etmişsin, dedi. Şeytan, başını o esnada kaldırdı ve Azrail, ASS, hemen canını aldı. Şeytanın ruhu, dehşet verici bir sesle cehennem bekçisi Malik'e teslim edildi. Rivayet odur ki, o anda şeytandan öyle bir ses çıktı ki.